Mutluyuz. Güzel e, sayılabilecek bir Avrupa akşamını geride bıraktık. Fenerbahçe ne olursa olsun Manchester United dediğimiz bir takım Manchester. Belki geçmişe oranla Tayfun abi güç farkı var ama önemli bir, bir puan. Manşetlere bakalım. Manchester'ı elimizden kaçırdık. Salladık, yıkamadık. Tayfun abi seni öncelikle kutlarım. Çünkü dün çok nokta tespitlerim vardı. En başında En-Nesyri'nin gol atacağını söyledin. Hani bu teknik taktik bilgisi bir belki hissiyattı.
Ya öyle demek daha mantıklı. Öbürü birazcık abartılı olur yani.
İki, Fenerbahçe'nin bu maçta şu ana kadarki oynadığı maçlardan çok daha farklı bir reaksiyon sergileyeceğini ifade etmiştim ve Fenerbahçe'nin Manchester karşısında en çok zorlanacağı noktanın iki kanat oyuncusu Rashford ve Garnacho üzerinden yapılacak hücumlar olduğunu vurgulamıştım.
Aynen öyle.
Hepsi de dün akşam aslında hayat buldu doksan dakikaya baktığımız.
Şunu çok rahatlıkla konuşabiliriz. Biz bundan sonraki seride bu Fenerbahçe'yi göreceğiz. Avrupa'da bak. Lig için aynı şeyi gene söylemiyorum bak.
Neden?
Çünkü lige geldiğiniz zaman motivasyonunuz, konsantrasyonunuz başka noktalara kayıyor. Şimdi lige döndüğümüz an itibariyle bu kadro değişecek. Bu maça gelene kadar hep şunu ne söylüyorduk? Fenerbahçe sezon başından beri ilk beş dakikaları çöpe attı. Hiç. İlk defa bir ilk kırk beş dakika başka bir Fenerbahçe izledik. Bu maçın ilk kırk beş dakikası yenilen gole rağmen bence bu sezonun en iyisi. Ufak tefek dokunuşlar var hocanın. İkiye bölebiliriz. Osayi Samuel'li Fenerbahçe, Samuel'siz Fenerbahçe. Samuel çıktıktan sonra bildiğimize yakın, biraz daha durağan, biraz daha kontrollü bir takım gördük.
Yap, yapboz oynamak zorunda kaldık dedi Mourinho maçtan sonra.
Çünkü evet, o zaten başında da vardı yapboz.
Yani stoperle sağ bek, sağ bekle sol bekle bitirdik maçı.
Mecburdu. Mecburdu. Bir şey daha ekleyelim. Çok, bence maçın en önemlisi buydu. Szymański. Bu sezonun en iyi maçını oynadı. Hem de farklı bir yerdeydi. Sol taraftaydı.
Biz hani Mourinho acaba tiye mi aldı dedik bir gün önce Doruk'a verdiği röportajda.
Hı, hı.
UEFA Avrupa Ligi üçüncü hafta maçında, sahasında Manchester United'ı konuk eden Sarı Lacivertlilerin tek golünü, Yusuf En-Nesyri kaydetti. Faslı yıldız futbolcu taraftarı önünde ilk golünü attı. Dünyaca ünlü teknik direktör Jose Mourinho, Fenerbahçe'nin başına geldiğinden bu yana, belki de en iyi maçını oynadı Sarı Lacivertli takım. Karşılaşmanın başından sonuna kadar İngiliz devine zor anlar yaşattılar. Bu kadar iyi oyun başlangıcı yaparken yenilen golde, aslında Fenerbahçe'nin alın yazısı oldu. Kaleye gelen ilk şutun gol olması hastalığı sürüyor Kanarya'da. Savunma oyuncularımızın rakiple karşı karşıya kaldığında, geri geri koşmaları kabul edilebilecek bir şey değil. Hamle yapmadan ceza sahası içerisine kadar sokuyorlar rakibi. Oysa savunmacının görevi ileride müdahale etmek. Dün akşam, takımı başkalaştıran en önemli oyuncu Tadiç'ti. Kariyer maçı oynadı adeta. Tekniği ve aklı ile kriz anlarına müdahale etti, arkadaşlarının yardımına koştu.
Lig performansı aslında Manchester United'dan daha fazla baskı yaptı takım üstünde. Üstüne gittiğinde dağılan bir rakip buldular karşılarında ama, beraberlik sonrasında yine topun rakipte kalmasına izin verdiler. Bu sezon üç kulvarda mücadele eden Fenerbahçe'de, kadro planlamasının nasıl olacağı merak ediliyor. Bir yandan devre arası transfer dönemi çalışmalarına başlayan Sarı Lacivertli yönetim, sağ bek mevkisi için düğmeye bastı. Osayi Samuel'in durumunun netlik kazanmaması üzerine, transfer listesini şekillendiren Kanarya, rotayı İtalya'ya çevirdi. Dünkü karşılaşma sonrasında da, yıldız oyuncu Osayi Samuel, basın koridorundan geçerken kendisine sorulan soruya cevap verdi. Gelecek sezon takımda kalması hakkında basın mensuplarına, bilmiyorum, bana bağlı değil şeklinde konuştu. Diğer yanda Fenerbahçe yönetimi, İtalyan ekibi Milan forması giyen David Calabria'yı gündemine aldı. Sarı lacivertlilerin, İtalyan yıldızın transferi için görüşmelere yakın zamanda başlaması bekleniyor. Calabria, geçtiğimiz sezon Milan formasıyla kırk bir maçta forma giyerken, bu karşılaşmalarda bir gol ve dört asistlik performans sergiledi. yirmi yedi yaşındaki İtalyan yıldız bu sezonda, Milan'da dört maçta görev yaptı. Tecrübeli futbolcu Calabria, sağ bek mevkisinin yanı sıra, sol bek ve orta sahanın sağında da forma giyebiliyor. yirmi yedi yaşındaki futbolcunun, Milan ile olan sözleşmesi iki bin yirmi beş Haziran ayında sona eriyor. Yıldız oyuncunun güncel piyasa değeri ise on milyon euro olarak gösteriliyor.